Asrın İş Adamları Derneği Elazığ Şube Başkanı Abdülkerim Yılmaz ve Yönetim Kurulu üyesi Erkan Işın, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş'ı ziyaret etti. ASRİAD Elazığ Şube Başkanı Abdülkerim Yılmaz ve Yönetim Kurulu Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş'la bir araya geldi. Ziyarette konuşan ASRİAD Elazığ Şube Başkanı Abdülkerim Yılmaz, üniversitelerin dahil edilmediği sanayi toplumu olması gereken gelişim seviyesinin gerisinde kalacak ve başarıya ulaşamayacaktır. Bu nedenle üniversitelerimizin sanayicilerimiz, üreticimiz ve iş dünyamız için bir yol gösterici olması gerekmektedir diye konuştu. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş ise üniversite sanayi işbirliği önemli bir temel taş olarak önümüzde durmaktadır. Ülkemizin sürdürülebilir gelişmesi ve büyümesi için üniversite sanayi işbirliğini daha da güçlendireceğiz. Üniversite olarak bizler de çalışmalarımızla başta ilimiz olmak üzere ülkemizin gelişimine katkı sunma gayreti içerisindeyiz dedi.